Galatasaray'a Kerem Aktürkoğlu için otuz milyon euro. Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşme imzalayan Kerem Aktürkoğlu'nun ismi bir kez daha transfer iddialarıyla anılıyor. Fransa Ligi'nin yayıncı kuruluşunda görev yapan Maxime Gras isimli gazeteci, milli futbolcuyla Lyon ve Marsilya'nın çok yakından ilgilendiğini söyledi. Gras, Kerem Fransa'da iki büyük takımın transferi için uğraştığı özel bir futbolcu. Lyon ve Marsilya onu kadrosuna katmak istiyor. Kerem'in bonservisi otuz milyon euroya kadar çıkabilir. Lyon-Marsilya rekabetinde her şey olabilir ifadesini kullandı. Fransız medyasına yansıyan bir başka haberse Kerem'le Marsilya transferinin tamamlandığını ve Galatasaray'ın oyuncuyu otuz üç milyon euroya Marsilya'ya sattığını ileri sürdü. Kerem'in peşindeki kulüpler yalnızca Fransızlar değil. Oyuncuyu izlemeye alan Alman ekibi Borussia Dortmund'da Kerem'i kadrosuna katmak için aracılar vasıtasıyla harekete geçti. Galatasaray cephesinde ise resmi teklifin gelmesi bekleniyor. Sarı Kırmızılılar hali hazırda uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle yerli oyuncularından yalnızca cazip teklifler gelmesi halinde vazgeçme kararı aldı. Bu nedenle de Dortmund'un ilk temaslarda belirttiği yirmi altı milyon euroluk teklifi resmileştirmesi bekleniyor. Kerem Aktürkoğlu daha önce yaptığı açıklamada bir gün Avrupa'da forma giymek istediğini söylemişti. Milli oyuncu, Galatasaray'da oynamak gerçekten büyük onur. İleride bir gün Avrupa'dan teklif alırsam önce kulübümün kazanmasına odaklanacağımdan emin olabilirsiniz. Ben de her Türk genci gibi orada oynayıp Galatasaray'ı ve ülkemi yurt dışında temsil etmek isterim. Ama önce kendimi ispatlamam gerekiyor, demişti. Dünya devinin süperstarı Galatasaray'a. Galatasaray'ın teknik direktörü Fatih Terim'in ara transfer öncesi üzerinde en hassasiyetle durduğu altı numara takviyesinde de önemli gelişmeler yaşanıyor Galatasaray'da. Tecrübeli teknik adamın defansif orta saha listesi oldukça kabarık ve birçok isimle görüşmeler devam ediyor. Fatih Terim'in bir numarası olan Aliou Dieng için kulübü El Ahli'nin yüksek bonservis talebi Galatasaray'a geri adım attırsa da bu transferden henüz vazgeçilmiş değil. Yapılan son çalışmalarda Galatasaray'a en yakın görünen oyuncuysa Muhammed Elneny. Bu sezon süre alamadığı Arsenal'den ayrılmak isteyen ve kontratı sezon sonunda bitecek olan Mısırlı, Türkiye'ye geri dönmeye hazır. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun menajeri William Davila, oyuncusunun Galatasaray'a çok sıcak baktığını ve bunun çok iyi bir fırsat olduğunu geçtiğimiz günlerde dile getirmişti. Arsenal'in de Elneny'yi elden çıkarmaya hazır olması Galatasaray'ın işini kolaylaştırıyor. Sarı Kırmızılılar bu transferi herhangi bir bonservis bedeli ödemeden tamamlamaya çalışıyor.
Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. Galatasaray'da on numara transferi için çıkan haberler iyice alevlenmeye başladı. Beşiktaş'tan ayrıldığı dönemde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelse de Çin'e transfer olarak futbol otoritelerini şok eden Talisca şimdilerde Suudi Arabistan'da top koşturuyor. Ancak El Nasır'da yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak isteyen yirmi yedi yaşındaki Sambacı Yıldız, Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerden olumlu ayrıldı. Brezilya basınına göre Talisca aradığı futbol ateşini Galatasaray'da yeniden yakalamak istiyor. Beşiktaş'ın da devrede olduğu Yıldız on numara için siyah beyazlıların bütçesinin yetersiz olduğu ve Ahmet Nur Çebi'nin Alex Teixeira varken böyle bir hamle yapmayacağı konuşuluyor. Son yıllarda limitler dahilinde transfer yapmak zorunda olan İstanbul'un üç büyüklerinden Talisca'nın maliyetini zorlanmadan karşılayabilecek tek kulüp Galatasaray. Zira Cimbom hem sezon başında on numara transferi için ayırdığı bütçeyi henüz kullanmadı, hem de takımın en çok kazanan iki ismiyle sezon sonunda sözleşmeler bitiyor. Hal böyle olunca Galatasaray'da ezeli rakiplerinin bir hatta iki adım önüne geçiyor. Brezilyalılar Talisca'nın Galatasaray'la görüşme yapmak için gizlice İstanbul'a gittiğini ve Sarı Kırmızılıların Talisca ile prensip anlaşmasına vardığını yazdı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Talisca'yı bir buçuk yıllığına kiralamak isteyen Aslan, yıldız futbolcunun maaşının tamamını karşılamayı kabul etti. Bu rakam da üç buçuk milyon euroya geliyor. Talisca ile transfer görüşmesi yapması için Galatasaray'a yetki veren El Nasır yönetimi ise Sambacı Yıldız'ın ikna olması halinde Galatasaray'la pazarlık masasına oturacak. Sarı Kırmızılılar Talisca'nın ardından oyuncunun kulübünü de ikna edebilirse yirmi yedi yaşındaki on numara Ocak ayı içinde kafa bildirilecek. Galatasaray'ın yıldızına Lille talip oldu. Üçüncü Lig'de Erzincanspor forması giyerken Galatasaray'a transfer olup kısa sürede hem milli takıma yükselen hem de Galatasaray formasıyla Avrupa devlerinin ilgisini çeken Kerem Aktürkoğlu için on on beş milyon euroluk transfer söylentileri ayyuka çıkmaya başladı. Alman ve Fransız kulüplerinin radarına giren yirmi üç yaşındaki hücum oyuncusuna Ocak ayında çok ciddi tekliflerin gelmesi bekleniyor. Genç yeteneği en çok isteyen isimlerin başında ise Christophe Galtier geliyor. Geçen sezon Burak Yılmaz, Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik önderliğinde P S G'yi geride bırakarak Lille'i şampiyonluğa taşıyan Fransız teknik adam bu sezon Nice'in başına geçti ve başarılı performansını buraya da taşıdı.
Ancak Galtier takımı için yine bir Türk oyuncuya ihtiyaç duyuyor. Kurt çalıştırıcı daha önce geçen sezon şampiyon olurken Türk oyuncuların büyük katkısı olmuştu. Bu oyuncularda aidiyet duygusunu fazlasıyla gördüm. Bu da beni ve takımı zirveye çıkardı ifadelerini kullanmıştı. Kerem'in çok iyi bir yetenek olduğunu düşünen Galtier, kulüp yönetiminden bu transferin Ocak ayında mutlaka gerçekleştirilmesini talep etti. Fransa'da Nice'in yanı sıra Lyon ve Nantes, Almanya'da da Stuttgart, Freiburg ve Wolfsburg genç oyuncunun tüm maçlarını izletiyor ve teklif hazırlığı yapıyor. Galatasaray'ın yıldızı Marcao için çılgın teklif. Sezon başında kadro dışı kaldığı dönemde yirmi beş yaşındaki sambacı stoper Marcao'ya talip olan İtalyan temsilcisi Napoli'nin kiralama teklifi Galatasaray tarafından kabul edilmemişti. Serie A'da lider olan Napoli izlemeye devam ettiği Marcao için devre arasında tekrar Galatasaray'la görüşme kararı aldı. İtalyan kulübü bu kez on milyon euronun üzerinde bonservis teklifinde bulunacak. Napoli dışında Roma'da Marcao'yu listesine aldı ve Jose Mourinho'dan bu transfere onay çıktı. Galatasaray yönetimi yirmi milyon euro ve üzerinde gelecek teklifleri değerlendirmeye alacak. Marcao'nun olası satışı düşünülerek yaz transfer döneminde Victor Nelsson kadroya katılmıştı. Brezilyalı stoperin yokluğunda performansı düşen Nelsson, Marcao ile oynadığında ise Ramos kesiliyor. Bu durumu da dikkate alacak olan Cimbom'da yıldız isim değerini bulmadığı sürece asla satılmayacak. Tabi bu süreçte Marcao'nun yerine geçebilecek isimler de scout edilecek. Galatasaray'ın sambacı stoperi için İtalyan devi Roma geçtiğimiz sezonda devreye girip Sarı Kırmızılılara tam on üç milyon euro bonservis bedeli önermişti. Jose Mourinho yönetimindeki Sarı Kırmızılıların Marcao için bu kez gözden çıkardığı rakamsa yaklaşık yirmi milyon euro civarında. İtalyan basını da Roma yönetiminin Marcao'yu kadrosuna katacağını ve Galatasaray'la anlaşmaya bile vardığını iddia etti.